Evet arkadaşlar, bana sürekli şu şekilde yorumlar geliyor. kırk netteyim, altmış nette nasıl yükselebilirim? Ya da beş ayda ilk elli bine girebilir miyim? Şu an seksen netteyim, iki aydır netlerim hiç artmıyor, hatta düşüyor, dalgalanıyor. Nasıl başaracağım gibi şeyler söylüyorsunuz. E ama aslında sizin T Y T netlerinizin artmama bazı sebepleri var. Size bu sebepleri söyleyeceğim ve bu sebeplerle nasıl mücadele edebileceğimizi söyleyeceğim arkadaşlar. Birinci sebebimiz, T Y T netlerini kesinlikle düşünmemen lazım. T Y T netlerimize biz takıldığımızda, yani o netleri bizim moralimiz bozulduğunda, ya neden yükselmiyor veya denemeye stresli girersin zaten netlerini sürekli takarsan. Onun yerine sadece ben bu denemede ne, ne, hangi konuları yapamadım, hangi kısımlarda stres oldum, hangi kısımda heyecan yaptım, hangi kısımda soru tipini anlayamadım, hangi soru tiplerini nasıl çözeceğini bilmiyorum, yani çözüm yöntemlerini hangi soru tiplerinde bilmiyorum. Bunların hepsini çok güzel bir şekilde analizlememiz lazım. Zaten bizim koçluk dosyamızda deneme analizi kısımları veya koçluğumuzda da deneme analizi videolarıyla biz bunları saptayıp buna göre program yapıyoruz, buna göre öneriler veriyoruz. Bunu da sen aynen kendine yapabilirsin veya koçluk desteği de alabilirsin. Yani bu şekilde eksiklerini, e, neden yapamadığını hem konu eksiği olarak hem soru tipi biçimi olarak bunların hepsini belirlediğinde emin ol netlerin artacak. Ama öncelikle arkadaşlar dediğim gibi birinci maddemiz kesinlikle netlerini umursamıyorsun. Yani çünkü gerçekten sonunu düşünen kahraman olamaz. kırk netteyim, yüz net yapabilir miyim? Hedefim yüz net. Ya sen bunu düşünmeyeceksin. Sen şu an kırk nette olmanın sebepleri var. Konu anlatımda eksiksin. Büyük ihtimal çoğu konuyu doğru düzgün halletmedin. Bazı konuları bilmiyorsun. Nasıl? Belki büyük ihtimal hani şu an iki ayda çalışıyorsun hala kırk netteysen bir konunun mantığını anlama noktasında da sıkıntıların var. Yani doğru çalışmayı da bilmiyorsun. Bu noktada zaten kanalın bir önceki videolarına bakarsan altmış net barajı nasıl aşılır diye bir video var. Orada doğru çalışmayı sana öğretiyorum. Orada sana anlatıyorum. O videoyu izle, tamam mı? Doğru çalışmayı hallettik. Biz artık tamam eksiklerimizi kapatabilen bir insanız. Tamam, o zaman eksiklerimizi saptamamız lazım. Eksiklerimizi peki nasıl saptayabiliriz? Bu noktada deneme analizleri inanılmaz önemli. Yani sen bir soruyu yapamadın diyelim dil bilgisinde. Ben bunu neden yapamadım? Ben normalde bundan iki kaynak çözdüm diyelim. Ben bunu niye hala yapamıyorum? Orada bir noktayı belki mantığını anlamadın. Belki böyle gerçekten ufak bir eksiğin var. Yani konu yüzde doksan tamam ama o yüzde ondan sürekli soru geliyor ve kaçırıyorsun. Bu noktayı saptaman lazım. Konu anlatımında tekrar yaparken o detaylara bakman lazım. O detayları tekrar ettikten sonra onunla alakalı iki üç test, iki kaynak veya ihtiyacın kadar soru çözmen lazım. Sonrasında bu çözdüğün soruları da yapamadığın soruları, önemli soruları, özellikle o eksiklerin olduğu, sürekli soru kaçırdığın yerleri kesip onları deftere yapıştırman lazım. Deftere yapıştırdıktan sonra da onları da üç günde bir, beş günde bir tekrar etmen lazım. Tamam, biz doğru çalışmayı öğrendik. Yapamadığımız şeyleri biriktiriyoruz. Onların deneme analizinde çok güzel analizliyoruz. Nerede eksik olduğumuzu biliyoruz. Onları deftere yapıştırıyoruz ve onları da tekrar ediyoruz. Süper. Bu ama burada da kesinlikle soruların da mantığını anlamayı öğrenmen lazım. Yani şey gibi. Ben bu soruyu yapamadım. Tamam. E, ama o sorunun nasıl yapılacağını ezberlersen bu çok geçici olur. İki ay sonra unutursun. E, çünkü şöyle bir şey yok arkadaşlar. Sen bir soruyu gördün, tamam bir sonraki gördüğümde yaparım diyorsun. Bir sonraki gördüğünde yapamıyorsan sen kesinlikle onun mantığını anlamamışsındır. Yani bir soruyu yapamadıktan sonra onu tekrardan yap- yaparken e, ya da onu tekrardan öğrendikten sonra şunu demen lazım. Oha, çok mantıklı. Hoca bunu bunu şu yüzden yaptı. Şu hareketi şu yüzden yaptı. Şu formülü şu yüzden kullandı gibi kendi kafanda maddelere çok güzel ayırman lazım. E, ve Şimdi tekrardan birikimli olarak arkadaşlar özetliyorum. Hani birinci maddemiz netlerimizi düşünmeyeceğiz. Moral bozmayacağız. İkinci maddemiz doğru çalışmayı öğreneceğiz. Üçüncü maddemiz soru tiplerini böyle çok güzel izleyeceğiz. Eksik olduğumuz her şeyi çok güzel analiz edeceğiz. Sürekli onların üzerine gideceğiz. Dördüncü maddemiz biriken dağları düşünmeyeceğiz. Yani kırk netteyiz, şu kadar konu eksiğim var falan, bunları kesinlikle düşünmeyeceksin. Sadece şu an çalışacaksın. Şu an çalıştığın konuya odaklanacaksın. on saatin var. Günde on saat çalışabil-, ya çalışabildiğin kadar çalışman lazım. O an çalıştığın konuya odaklanman lazım. Yani bir gün on saat nasıl çalışacağım? Bu kadar konu birikintisi nasıl olacak? Nasıl konu eksiklerimi nasıl kapatacağım? Çok fazla birikti falan gibi şeyleri de düşünmeyeceksin. Onun dışında arkadaşlar tabii ki bunların hepsini yaptık. Sırada peki ne var? Sırada sınav anını güzel yönetmek var. Stres olmamak var. Yani zaten sen bu dört maddeyi iyi yaptığında emin ol vicdanın rahat olacak. Stres olmayacaksın. Sen elinden geleni yaptığında sınava girerken o kadar umrunda olmasın ki sınav. Yani şu anlamda umrunda olmasın. Senden kendinden bir beklentin olmasın. Yani tabii ki beklentin olacak ama şu anlamda söylüyorum. Yani kendini strese sokma. Ben elimden geleni yaptım. Olursa olur, o olmazsa olmaz. Benim T Y T'de arkadaşlar seksen nette ben iki ay falan kaldım. bir buçuk iki ay kaldım. Yani ben sürekli düşünseydim, sürekli netlerimi düşündüğümde netlerim artmadı. Ama ne zaman T Y T bir rutin oturttum. Konularım, eksiklerimi ve kapatmaya başladım. Sonrasında A Y T'ye odaklandım. Yani zihinsel olarak A Y T'ye odaklandım. Netlerime hiç odaklanmadım. T Y T netlerim artmaya başladı. Sırf o rutinlerde deneme analizleriyle yapamadığım soruları tekrar ederek netlerimi bayağı arttırdım. Yani bu taktiklerle zaten senin iki ayda otuz net, dört ayda kırk net ya da bir ayda on on beş net gibi artışları yakalaman, e, çok böyle imkansız değil yani. Kesinlikle bu maddeleri çok güzel uyguluyor olman lazım. Arkadaşlar bu videoda tamamen, e, şey yapmak istiyorum aslında. Tamamen sohbet muhabbet tadında geçirmek istiyorum. Bu pazar günü de arkadaşlar yine aynı şekilde sohbet muhabbet ettiğimiz, sizin Y K S ile alakalı bütün problemlerinizi konuştuğum, sorunuzu yanıtladığım, size Kasım ayı için, Kasım ayı ara tatil için kamp programı hazırladım. Hatta diğer program örneklerini de gösterdiğim, koçluk dosyamızdan ilerleyeceğiz hatta. Ee, bir canlı yayın yapacağız. Mustafa İldemir YouTube kanalında olacak. O yüzden hepinizi o canlı yayına bekliyorum arkadaşlar. O canlı yayında ge-, gerçekten bütün eksiklerinizi kapatmaya çalışacağız. Sizlerin dertleriyle ilgileneceğiz. T Y T'de netleri artmayan arkadaşlar da bu dediğim bir beş maddeyi çok güzel bir şekilde uyguladığında emin olun hiçbir eksiğimiz kalmayacak arkadaşlar. Onun dışında tabii ki bizim kanalda bahsettiğimiz bir çarpı üç taktiği. Bu deneme analizi taktiği arkadaşlar. Bununla alakalı kanalda video var. Onu, e, bir ayda yirmi net arttırmak adlı videoya bakabilirsiniz. üç çarpı iki taktiğimiz var. O da soru tiplerine yoğunlaşma anlamında. Yani bizim aslında dediğimiz maddelerden birinde hangi soru tipinde neden zorlandığımızı saptıyorduk ya. Sonrasında onların üzerine nasıl gitmen, e, gerektiğiyle alakalı bir madde üç çarpı iki taktiği. üç çarpı iki taktiğinde de arkadaşlar bir soru tipini belirliyorsun. O soru tipinden üç tane soru alıyorsun. Bir sabah bir akşam onları çözüyorsun. Ama onları çözerken hem vakit anlamında böyle bir kısıtlıyorsun ilk iki soruda. Üçüncü soruda bir vakit anlamında bir kısıtın yok. E, hatta ilk soruda böyle iyice öğrendikten sonra diğer iki soruda hızlanmaya çalışıyorsun. Aynı şekilde akşam sadece hızlanmaya çalışıyorsun. Onların mantığını kendine anlatıyorsun. Sonrasında o mantığı hatta sözel olarak defterine de yazıyorsun. Bu şekilde yapamadığın bütün soru tiplerini saptayıp onunla alakalı üç tane soruyu defterine yapıştırıp o soruyu çözdüğünde Emin ol ki o soru tipini halledeceksin. Tabii ki bunlar da hani doğru çalışmayı, o sorunun mantığını öğrenme mantığını öğrendiğinde emin ol faydalı olacak. Yani genel olarak arkadaşlar süreç e, bunlardan ibaret. Yani senin netine odaklanmaman lazım. Doğru çalışmayı öğrenmen lazım. Çok çalışman lazım. Yapamadığın soruları saptayıp onların üzerine gitmen lazım. Ve genel bir rutin otur- oturtman lazım. Yani bunları yapmadıysan zaten bence netlerin artmıyor. Yani haftada şu an iki genel deneme, bir tane Türkçe branş denemesi, bir tane matematik branş denemesi, dört tane sosyal, dört tane fen branş denemesi ve bunların olmadığı günlerde de kırk paragraf, yirmi problem, otuz geometri gibi bir rutin yaptığında, ki bunu pazar günü çok detaylı konuşacağız, ve netlerin artmama ihtimali yok. O yüzden e, seni de pazar günkü yayına bekliyorum. E, ve bu maddeleri uyguladığında da yorumlara yazmanı e, ve bana video önerilerin vesaire olduğunda yorumlara yazmanı istiyorum. E, onun dışında yine arkadaşlar Mustafa İldemir kanalına da e, böyle vlog tarzı, daha böyle boş attığımız, böyle hafif kafa dağıttığımız, e, kendi hayatımdan da bir şeyler paylaştığım bir kanal olacak. O yüzden o kanala destekleriniz de benim için çok önemli. Aynı zamanda motivasyon ve komik reelslerimiz, shortlarımız hem TikTok'tan hem buradan hem de Instagram'dan gelecek. Hepinizi her platforma bekliyorum arkadaşlar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.